Merhaba yarış tutkunları. Bugün sizlere at yarışı A I'da bulunan yarış tahminleri kısmının ne işe yaradığından ve öneminden bahsedeceğim. Yapay zeka tarafından hazırlanan üç farklı modelde o yarışta koşacak atların bitirme süreleri yani hızları hesaplanarak bir sıralama önerisi oluşturulmakta ve yarış severlere bu bölümde gösterilmektedir. Bu bölümde isimleri yanında mavi at işareti olan atlar kuponlara dahil edilmesi önerilen atlardır. Tahmin edilen bitirme sürelerinin çok yakın olduğu yarışlarda yarışan tüm atların gelme olasılığı olduğunu ya da başka bir deyişle sürprize müsait bir yarış olduğunu anlamak mümkündür. Bu bölüm, birincisi atın eski performansları göz önünde bulundurularak yapılan kararlı tahmin, ikincisi atın eski performansları ve galop verileriyle yapılan sürpriz tahmin ve son olarak atın eski performansının normalizasyon kapsamında değerlendirildiği yenilikçi tahmin olmak üzere üç farklı yaklaşımla yarışsevere öneride bulunur.